Herkese selamlar. Bu videoda yoğun bir istek üzerine Battle Beast ve Hulk arasında karşılaştırma yapacağım. Her iki karakterin de olası bir mücadelede neler yapabileceğini ve kimin kazanacağını merak edenler için bilinmesi gereken önemli noktalardan bahsedeceğim. Videoda Invincible çizgi romanlarından ufak tefek spoilerlar olabilir. Sadece Battle Beast'i ilgilendiren bir kısım için detay vermem gerekecek ama merak etmeyin dostlar, önemli isimlerden bahsetmeyeceğim. Hem sinematik evren hem de çizgi romanlar için karşılaştırmayı ayrı ayrı ele alacağım. Ben size detayları anlatırken siz de yeni gelecek olan videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle sinematik evren için detaylı bir karşılaştırma yapacağım. Battle Beast ya da gerçek ismiyle Tag, savaşmak için değerli rakipler bulmaya çalışan ve en güçlü olmayı arzulayan bir karakterdi. Karşısında Hulk'ı gördüğü anda onun mücadele etmeye değer bir rakip olduğunu düşünecek ve bu karşılaşmadan zevk alacaktır. Aslında Battle Beast para karşılığında iş yapan bir karakter değildir. Sadece savaşmaya değer bir rakibi olmasını istiyordu. Bu nedenle Hulk'ı gördüğü anda sanki karşısına ödül konmuş gibi hissedecek ve onunla savaşmaktan zevk alacaktır. Her ne kadar Battle Beast savaşmaya ve değerli rakiplere karşı hoşgörülü olsa da aslında karakterin en büyük zayıflığı da tam olarak budur. Çünkü eğer adil bir mücadele değilse Battle Beast savaşmayı reddeder ya da rakibi yaralandığında kendisini de yaralayarak durumu eşitler ve savaşmaya devam eder. Çünkü Battle Beast için onurlu bir mücadele her şeyden daha değerlidir. Bu konuda karakterin ölmekten korkmadığını ve delikanlı şekilde dövüştüğünü belirtmek gerekiyor. Battle Beast uzay boşluğunda bile hayatta kalabilir. Mesela bir Viltrum'lu 2 hafta boyunca nefesini tutabiliyordu. Battle Beast'in de uzun süre nefes almadan yaşayabileceğini belirtmekte fayda var. Ayrıca nesiller boyunca savaşıp mücadele verdiği için dövüş konusunda uzmandır. Aralıksız bir şekilde haftalarca savaşabilir ve kolay kolay asla pes etmez. Hatta ölmeden pes edeceğini düşünmeyin. Battle Beast kas gücü anlamında Omni-Man'den bile daha üstündür. Sadece birkaç darbe vurarak Invincible'ı alt etmeyi başarmıştı. Omni-Man'in bile hiçbir şey yapamadığı Rognar'ları kesip biçecek ve öldürecek kadar güçlüydü. Her ne kadar Battle Beast'in bir uçma özelliği bulunmasa da dayanıklılık ve kas gücü anlamında ortalama bir Viltrumite'dan daha üstündür. Omni-Man'den daha güçlü olması olayını da sizlere şöyle açıklayayım. Omni-Man sadece tek bir koluyla Sokovia Adası kadar büyük olan bir yapıyı kaldırmış ve yere bırakmıştır. Aynı zamanda Texas kadar büyük bir meteoru durdurup uzaya geri yolladığını açıklamıştı. MCU'da Hulk çok güçlü olabilir ama bir ada kaldıracak ya da Texas büyüklüğünde meteoru geri fırlatacak kadar güçlü değildir. Battle Beast'in kas gücü Omni-Man'den daha üstün olduğuna göre MCU Hulk'tan da üstün demektir. Ancak tüm bu olağanüstü güçlere rağmen Battle Beast'in de çok fazla zaafı var. Elbette Battle Beast uzay boşluğuna ve soğuğa dayanabilir, hatta hayatta kalır. Ancak uzay boşluğundaki soğuğa karşı donarak etkisiz hale geliyordu. Zaten uçma gücü olmadığı için bu uzay boşluğundan kaçması asla mümkün olamaz. Normal formundayken Battle Beast ışınlanma cihazı kullanıyordu. Ancak hapishanede mahkum edildiği için üzerinde ışınlanma cihazı yoktu.
Battle Beast'i bu kadar özel kılan şey onun ırkı değildir. Mesela Viltrumite ırkı genel olarak süper güçlere sahiptir ancak Battle Beast'in ırkında süper güçler yoktur. Tag sadece kendi gezegenini korumak için seçilmiş bir muhafızdı. Nasıl ki Alan the Alien'ın türü hiçbir özel güce sahip değilken Alan bir süper askerse Battle Beast'in de buna benzer bir geçmişi var. Yani bu evrende sadece insanların arasında özel güçlere sahip olan kişiler bulunmuyor. Farklı uzaylı ırklarında da onlardan farklı özelliklere sahip olan kişiler var. Sonuç olarak Battle Beast kendi türünün bilinen en güçlü üyesiydi. Bu tür rekabetlerde dayanıklılık dediğimiz şey aslında iki farklı şekilde incelenir. İlk olarak darbelere karşı direnç anlamında dayanıklılığa bakılır. İkinci olaraksa pes etmeden ne kadar süre savaşabileceğine bakarız. Battle Beast gezegen parçalayacak kuvvete sahip bir Viltrumite'ın darbelerine bile dayanabiliyordu. Ayrıca Rognarlarla savaştıktan ve yaralandıktan sonra bilinen en güçlü Viltrumite'le günlerce savaşabilecek kadar dayanıklıydı. Yani kolay kolay yorulmaz ve ölene kadar pes etmez dememin sebebi de tam olarak buydu. Oysa ki MCU Hulk'a bakıldığında daha basit bir Chitauri ordusuyla bile mücadele etmekten acizdi. Hulk hem mağlup edilmiş hem de burnu kanamış ve perişan olmuştu. Battle Beast kendi ırkını Superman benzeri güçleri olan Viltrumite'lerden koruyacak kadar güçlü. Ancak Hulk daha basit bir Chitauri ile savaşamayacak kadar ezik gösterildi. Hulk hemen hemen kendi seviyesinde bir düşman olan Abomination'ı yenmeyi başarmıştı. Ancak bu mücadelede bile son derece yorulmuş ve tükenmiş şekilde gösterildi. Battle Beast muhtemelen hiç zorlanmadan MCU Hulk'ın tüm formlarını üst üste dizer ve onu yok eder. Invincible'ın sinematik evreni ve çizgi romanları aynı şekilde ilerlediği için aslında teknik olarak Battle Beast'in çizgi roman formunu baz almış olduk. Buna karşılık MCU Hulk'ın çizgi romanlardaki kadar güçlü olmasının da çok büyük bir etkisi var. Mesela sinematik evren olarak bakarsak Battle Beast'i 2003 Hulk'la kıyasla diyecekler de illaki olacaktır. Ancak 2003 Hulk her ne kadar çizgi romanlara sadık kalsa da kas gücü anlamında Hulk yine Battle Beast'in dengi olamaz. Çünkü Hulk sinirlendikçe büyüse ve hızlı iyileşme yeteneği olsa da sadece insanlarla ve Absorbing Man'le savaştı. Yani 2003 Hulk'ın kas gücünün ne ölçekte olduğunu bilmemiz imkansız. Orduyla olan savaşına bakıldığında sanki dünyayı sarsacak kadar da bir kas gücü yok diyoruz. Ancak Hulk'ın içindeki gama enerjisi çok yıkıcı bir patlamaya neden olabiliyordu. Bu yüzden Hulk'ın sahip olduğu güçleri sınırsız kabul ediyoruz. Çünkü sahip olduğu gücü gama enerjisi sayesinde istediği oranda arttırabiliyordu. Yani 2003 Hulk belki Battle Beast karşısında kazanabilir ama kesin konuşabilmemiz için Avengers Campus'un başlaması ve 2003 Hulk'ı tekrardan görmemiz lazım. Sonuç olarak sinema evreni karşılaştırmasında Hulk'ın kaybedeceği zaten belliydi. Ama çizgi romanları ele aldığımızda Hulk mücadeleyi zorlanmadan kazanan taraf olacaktır. Çünkü Hulk'ın güçleri Battle Beast'e nazaran sonsuzdur. Nasıl ki Battle Beast ölmediği sürece asla pes etmiyorsa çizgi romanlardaki Hulk da ölmediği sürece asla pes etmez. Sinirlendikçe daha da güçlenir, daha da büyür ve daha fazla enerji çekerek etrafındaki tüm yaşamı bitirebilir. Battle Beast aldığı yaraları hızlı bir şekilde iyileştiremezken Hulk saniyeler içinde kendisini yenileyebilir. Battle Beast ya da diğer Viltrumite'ler güneşin sıcaklığına dayanamazken Hulk milyonlarca güneşin gücüne sahip olan Sentry'yi tokat manyağı yapmıştı. Ayrıca Omni-Man'in bir dağ parçasını kaldırmasından bahsettik ancak çizgi romanlardaki Hulk o kadar da öfkeli ve güçlü sayılmayacak bir formuna rağmen koskoca kıtayı kaldırdı.
Buradansa şunu anlıyoruz, eğer Hulk olması gerektiği şekilde yansıtılmış olsaydı zaten Battle Beast'in hiçbir şansı kalmazdı. Hulk'la olan her karşılaştırma videosunda maalesef ki bu konuyu tekrardan konuşmak zorunda kalıyoruz. Ama gerçekten de Hulk'ın orijinlerine bakıldığında bu bahsettiğimiz şeyleri yapabiliyor olması gerekirdi. Çizgi romanlarda okuduğumuz ve gördüğümüz 616 evrenindeki Hulk tek bir darbeyle Battle Beast'i canavarlar cennetine gönderebilirdi. Bakın burada milyonlarca ton ağırlığı kaldırabilmesinden falan bahsetmiyorum. Hulk mücadeleye devam ettikçe sinirlenecek ve belki de en sonunda enerji patlaması yapacak. Battle Beast eninde sonunda kaybedecek çünkü dayanıklılığı ya da kas gücü Hulk'ın gücü karşısında ezilecek ve hızlı iyileşme özelliği olmadığı için acı şekilde hayatını kaybedecek. Battle Beast sağlam bir savaşçı ve Invincible evreninde önemli bir karakter olabilir. Ancak Hulk genetik anlamda çok büyük bir üstünlüğe sahiptir. Hulk ölümsüzlüğün ve saf gücün vücut bulmuş halidir. Şu anda MCU'da Shrek gibi takılması Hulk'ın orijinal kimliğini asla değiştirmez. Bu karakter MCU'nun başlangıcında çok daha güzel yansıtılmış ancak zamanla bilerek düşürülmüştür. Çünkü MCU'da gerçek Hulk'ın rakibi olabilecek hiç kimse yoktur. Mesela gerçek Hulk MCU'da olsaydı Hulkbuster onu asla durduramazdı. Bu yüzden MCU'nun Hulk'ı zamanla düşürmesi ve zayıflatması gerekiyordu. Sonuç olarak sinematik evrende Battle Beast kazanırken çizgi romanlarda yani orijinal formlarında Hulk kolayca bu mücadeleyi kazanacaktır. Ayrıca şunu unutmayın ki Invincible'ın çoklu evrenlerinde Avengers ekibi bulunuyordu. Her ne kadar sinematik evrende telif hakkı sorunları nedeniyle bunları gösterememiş olsalar da Marvel'ın çoklu evrenlerinde Hulk ve Battle Beast'in karşılaşması her zaman mümkündür. Çünkü aynı çoklu evrende yaşamaları teknik olarak bu karakterleri Marvel evreninin bir parçası yapıyor. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.